Ve Süper Lig'de penaltı olması için daha ne olması gerekiyor dedirten anlar yaşanıyor. Kasımpaşa Fenerbahçe maçında değişik, tuhaf anlar meydana geldi. Halil Umut Meler çok iyi maç yönetirken bir anda VAR ile birlikte ortalığı karıştıran karara imza attılar ancak Allan Saint Maximin hadi bunu da vermesene görelim golünü attı. Maçın on birinci dakikasında becaonun ortasında Kasımpaşalı oyuncunun vücudu açık bir şekilde topu karşılayarak eline çarpan topta Fenerbahçe penaltı bekledi. VAR incelemesi sonrası hakem Halil Umut Meler devam kararı verdi. En çok merak edilen ise VAR ile hakem arasında uzun konuşmaların ne olduğuydu. Bu arada İsmail Yüksek'in el pozisyonu da tartışmaların konusu oldu. Rakip oyuncunun sabit durup İsmail'in topa yükselip kafasından seken topun eline çarpmasıyla penaltı beklendi. Ancak Halil Umut Meler çok açık bir şekilde kafadan sekti penaltı değil demesine rağmen taraftarlar olmayan pozisyondan penaltı bekledi. Murat Aşık ise net penaltı veremedi, yatacak yeriniz yok paylaşımını yaptı ve Allan Saint Maximin de Süper Lig'e güzel bir golle merhaba dedi. Penaltının verilmediği dakikalarda sarı lacivertli futbolcular demoralize olmayıp maçı isteyerek baskılı oyunu sırasında Maximin'in ceza sahası dışından o kadar kalabalığın içinde topu uzak köşeye falsolu bir şekilde bırakarak çok güzel bir cevap verdi ve golü attığı andan itibaren Maximin kendine gelip durdurulamaz modunu da açtı. Umarız Fred bu maçta da sarı kart görmez. Fenerbahçelilerin bu konuda yüreği ağzına geliyor.